Merhaba, ben Ayşe. Hepimizin ortak bir derdi var. Çocuklar ve ekranlar. Ders mi çalışıyor, oyun mu oynuyor, yoksa TikTok'ta mı geziyor? Bazen biz bile ayırt edemiyoruz, değil mi? Bugün sizinle dijital dünyada veli olmak üzerine konuşacağız. Korkmayın, çok teknik değil. Hayatın içinden ve hatta bizim evlerimizden. Ekran süresi ve günlük hayat. Ekran süresi deyince sadece saat hesabı aklınıza gelmesin. Önemli olan ne yaptığı. Bir saat ders çalışmakla bir saat oyun oynamak aynı değil. Mesela benim oğlum, anne ben YouTube'da belgesel izliyorum diyor. Ama bakıyorum belgesel arada bir. Sonra hop oyun videoları. O yüzden ne kadar değil, ne yapıyor sorusu önemli. Küçük bir ipucu. Evde günlük ekran tablosu yapabilirsiniz. Ders, oyun, serbest zaman diye bölün. Çocuk kendi işaretlesin, sorumluluk hissetsin. Bu küçük oyun çok işe yarıyor. O yüzden ne kadar değil, ne yapıyor sorusu önemli. İnternet güvenliği. İnternete tehlike deyince herkes korkuyor. Ama çocukları korkutmak çözüm değil. Ben oğlumla şöyle yapıyorum. O bana yeni bir site gösteriyor. Ben de ona soruyorum. Bu siteyi kim kurmuş olabilir? Güvenli mi sence? Yani beraber düşünüyoruz. Çocuğunuza dedektif rolü verin. O kendisi riskleri fark etsin. Bir de şifre konusu var. Şifreyi doğum günü yapıyorlar ya, onu oyun haline getirin. Mesela evde şifre yarışması yapın. En güvenli şifreyi kim bulacak? Eğlenceli olunca daha iyi öğreniyorlar. Sosyal medya ve duygular. Sosyal medya sadece eğlence değil. Kıyas, beğeni, takipçi. Çocuklar bunları çok önemsiyor. Biz ne yapıyoruz? Takma kafana diyoruz. Ama onlar için büyük mesele. Ben oğlumla şöyle konuşuyorum. Kaç beğeni aldığın değil, kiminle paylaştığın önemli. Bazen de ona soruyorum. Sen başkasının fotoğrafını görünce ne hissediyorsun? Bu sohbetler çok şey açığa çıkarıyor. Unutmayın, çocuğunuz size anlatsın diye mükemmel olmanıza gerek yok. Sadece dinlemeniz yeter. Aile içi kurallar ve örnek olmak. Kurallar sadece çocuk için değil, biz ebeveynler için de geçerli. Ben telefona bakarken kalk ders çalış diyemem. O yüzden evde küçük dijital ritüeller olsun. Mesela bizde telefon kutusu var. Akşam yemeğinde herkes telefonunu kutuya bırakıyor. İlk başta itiraz çoktu ama şimdi keyif alıyoruz. Sohbet ediyoruz, gülüyoruz. Bir de hafta sonu dijital detoks saatimiz var. Bir saat boyunca herkes kitaba, oyuna, yürüyüşe yöneliyor.
Bu küçük alışkanlıklar çocuğa mesaj veriyor. Dijital dünya güzel ama hayat sadece o değil. Sevgili veliler, dijital dünyada çocuk yetiştirmek inanın bana çok zor. Ama şunu unutmayın. Bizim görevimiz yasak koymak değil, yol göstermek. Onlara güvenli alan açalım. Beraber konuşalım, beraber öğrenelim. Çünkü çocuklarımız bizden çok şey öğreniyor. Sadece söylediklerimizden değil, yaptıklarımızdan da. Hadi gelin bu dijital dünyada çocuklarımızın en iyi yol arkadaşı olalım.